Önceden pek fazla gelip giden yoktu ama pandemiyle birlikte herkes soluğu bu cennet köşelerde almaya başladı. 17 günlük karantinanın ardından herkes köylere ve yaylalara akın etti.
Şehirde hayat sıkıcı oluyor bu kapalı olmaktan dolayı. Mecbur köylere çıktık. Köyler daha rahat, hem de hiç olmazsa boş kalacağına bağımızdan, bahçemizden, her şeyimizden ilgileniyoruz.
Ya köyde hayat çok güzel. İstanbul'da biliyorsunuz kısıtlamalardan dolayı köyümüze geldik. Burada biraz daha rahat ve daha uzak olduğumuz için daha iyi düşündük. Onun için köyümüze geldik. Burada daha doğal olduğu için onun için bağ bahçe işlerinden zaman geçirmeye çalışıyoruz yani.
Bizim her şeyimiz doğal. Patateslerimizi kendimiz ekeriz. Her şeyimizi kendimiz yetiştiririz. Marullarımız var, patateslerimiz var, fasulyelerimiz var. Hepsi var. Her şeyi kendimiz yetiştirip kendimiz yeriz. Yurt dışından geldik. Pandemi süreci hep buralardaydık. Evimiz güzel, köyümüz çok güzel. Burada maskesiz gezmeyi, doğal yaşamayı çok güzel. Ama dışarı gittiğimiz zaman devamlı maskeli olmak zorundayız. İşte alışverişe haftada bir kere gideriz. Onu da tedirgin olarak gidip geliriz. Biri geldi mi yabancı, ondan da biraz böyle ona sokulmaya tedirgin oluruz yani. Bulaşmayalım bir daha başımıza böyle bir dert gelmesin diye elimizden gelince gayret ederiz.
Şunlar dipleri hep olması lazım. Bizim hayatımız böyle şeylere geçiyor burada. Köy, köy hali bu.
Biz koronavirüsten fazla hiç etkilenmedik neredeyse. Çünkü mesela biz hep buralarda yaşamımızı sürdürüyoruz. Koyun, inek, buzak. Koyunları çıkartıp bekliyoruz. Ondan sonra mesela biz burada maske falan da takmıyoruz fazla çünkü burada hiç kimse olmuyor. Sadece aşağı Trabzon'da falan işimiz olduğu zaman maske takıyoruz. Diyoruz ki mesela buraya çıktık mı diyoruz ki dünya varmış diyoruz maske takmadığımız için. Yasaklarda buralara İstanbul'dan falan dışarılardan hep insanlar geliyor. Biz o zaman fark ediyoruz ki virüs var. Böyle tedirgin bakıyoruz ona, acaba bunda virüs var mıdır yok mudur diye.
Sen ne yapar kızım? İyi ver bakalım.
Biz rahat burada köye iniyoruz, geliyoruz. Koyunları çıkartıyoruz. Öyle.
Ben de heyecanlandım, yoksa ben az daha konuşurdum.
Tamam mı?